Arkadaşlar bugün 12. sınıf konusu olan logaritma özellikleri sorularını tarama testini çözüyoruz. Karekök Yayınları'nın Karekök Yayınları'na teşekkür ederiz. Başarıların devamını dileriz. Hepinize başarılar, iyi çalışmalar. Merhaba arkadaşlar. Bakın logaritma fonksiyonu güzel bir şey olduğunu söylemiştik daha önceki dersimizde. Logaritma gerçekten zevkli bir konudur. Üslü sayılarla direkt alakalıdır. Şimdi birinci sorumuza bakalım. Kaç basamaklıdır diyor. Kaç basamaklıdır soruları 10'un kuvvetleriyle alakalıdır. 10'un mesela 10'un 3. kuvveti 4 basamaklıdır. Yani bir tane 0, 3 pardon bir tane 1, 3 tane 0 yazılır. Logaritma 2 10 tabanında burada gizli bir taban vardır. Şu sayıya eşitmiş. O zaman 8 üzeri 20. Hemen bunun logaritmasını alıyoruz 10 tabanında. Şimdi 8 2'nin 3. kuvvetidir. Arda arda gelen üsler çarpılır. 2'nin 60. kuvveti olur. Logaritma 2'nin 60. kuvveti. 60'ı başa alırız. Üst başa gelir. 60 çarpı logaritma 2. Logaritma 2'yi burada vermiş bize. 0,301. 60 çarpı 0,301. Şu 0'ı götürelim. 301 olsun. 6 kere 3 18. 18,06 galiba. Yani bu sayı 10 üzeri 18,06'ymış. Arkadaşlar 18 tane 0 olacak. Bu garanti. O yüzden bir tane bir basamakta öyle sayarız. 19 basamaklı olması gerekir. Beşinci sorumuz çok zevkli bir soru tipi. Logaritma 3 tabanında 5 x ise logaritma 3 tabanında 75'in x türünden değeri nedir? Arkadaşlar bunu diğerine benzetmeye çalışacağız. Logaritmanın özelliklerinden birisi şudur. Logaritmanın üstünde çarpım şeklindeki ifadeler ayrı ayrı toplam şeklinde yazılabilir. Yani nasıl? Logaritma 3 tabanında kısaltarak yazdım. 25 çarpı 3. Bakın 75 ediyor. Bunları ayrı ayrı yazabilirim. Logaritma 3 tabanında 3 artı logaritma 3 tabanında 25. 3 tabanında 3. 3 3'ün kaçıncı kuvveti? Tabii ki birinci kuvveti. 25 5'in ikinci kuvveti. Üst başa gelir. Yani 2 çarpı logaritma 3 tabanında 5 olur. 3 tabanında 5 x'tir. 1 artı 2x ya da 2x artı 1 cevabımız. Logaritmayı bilmek için üslü sayıları ve köklü sayıları iyi tanımak gerekir. Burada kök 2 var. Bu 2'nin 1 bölü 3. kuvvetidir. 2'nin 1 bölü 3. kuvvetidir. 0,5 ise 2'nin eksi 1. kuvvetidir. Logaritmayı başa ekleyelim. 9, 27. 9 3'ün karesidir. 27 3'ün 3. kuvvetidir. Arkadaşlar tabanlar aynıysa üstleri birbirine böleriz burada. Bakın eksi 1 bölü 1 bölü 3, eksi 1 bölü 1 bölü 3 artı 3 bölü 2 olacaktır. Bu ters çevrilir, çarpılır. Yani 3 bölü 2 eksi 3. 1,5'tan 3 çıkarsa eksi 1,5 kalacaktır. Eksi 3 bölü 2 cevabımız.
Logaritma 3 buysa logaritma 003'ün yaklaşık değeri nedir diye soruyor. Arkadaşlar burasını buna benzetelim. 3 bölü 1, 2, 3, 3 tane 0 var. O zaman logaritma 3 bölü 1000 bu da şöyle yazılacaktır. Logaritma 3 eksi logaritma 1000 diye yazılacaktır. Logaritma 3'ün değeri belli. 0,477. Logaritma 1000 de 10 tabanında 3'e denktir. O zaman 0,477 eksi 3. 3'e tamamlayan değeri buluyoruz. Galiba C şıkkı doğru cevabımız mı? Hayır, C şıkkı değil. D şıkkı doğru cevabımız. Nasıl yaparız arkadaşlar? Ters yapalım. Yani şöyle yapalım. 3000 diye yazalım. 477 şeklinde yazalım. Virgülleri alt alta getirelim. 10'dan 7 çıktı 3, 9'dan 7 çıktı 2, 9'dan 4 çıktı 5. Burası 2 olacak. 2,523 ama eksi. D şıkkı doğru cevap. İfadesi veriliyor. Aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğrudur diye soruluyor. Arkadaşlar logaritma üs arar. Şimdi 5, 25 olsa 25 5'in karesidir. 2'dir cevabı. 25'ten küçükse 5'ten de büyük. O zaman bunun cevabı 1 ile 2 arasındadır. Hadi 1,5 olsun. 6'nın karesi 36'dır. 36 olsa 2 çıkar. Demek ki bu 2'den büyük. 2,5 olsun. 2 tabanında 25. Şimdi 32 olsaydı 5 olurdu. 16 olsa 4 olurdu. E canım 4,5 olsun. Hiç uğraşmayalım. Bu çıktı ortaya 1,5, 2,5, 4,5. A, B, C. A şıkkı doğru cevap. 7. sorumuz. ABC dikdörtgeninde alt tabanında 9, alt tabanında 4. Çevresi kaç birimdir? Çevre için iki kenarın toplamının iki katı alınır. Logaritmada toplama yapılırsa logaritma 6 tabanında 9'a 4 çarpılır. Neden çarpma toplamaya dönüşüyor? Üst sayıları düşünün. Üslü sayılarda tabanlar çarpılırsa üstler toplanırdı. Arkadaşlar logaritma işlemi bir üs işlemidir. Alt tabanında 4 bir üstür. Alt tabanında 9 da bir üstür. Üstler toplanıyorsa sayılar çarpılır. İşte mantık bu. Logaritma alt tabanında 9 çarpı 4. Çarpı 2 de gelecek tabii ki. 9 kere 4 36. 2 çarpı 6 tabanında 36. 36 6'nın karesidir. Yani ikinci kuvvettir. 2 kere 2 cevabımız 4 olacak. Dördüncü sorumuz. Logaritma 2 tabanında 7 a ise 7 tabanında 14'ün a türünden ifadesi nedir? Arkadaşlar ortak tabanda yazma diye bir meselemiz var. Her ikisini de 2 tabanda yazabiliriz. Logaritma 2 tabanında 14, logaritma 2 tabanında 7 şeklinde ayırırız. 14 7 çarpı 2'dir. Logaritma 2 tabanında 2 artı logaritma 2 tabanında 7 olacak. Aşağısı da logaritma 2 tabanında 7. 2 tabanında 2 1'dir. 1 artı a bölü a. 2 tabanında 7'nin yerine a yazdık. A artı 1 bölü a Bursa doğru cevap.
8. sorumuz logaritma 5 tabanında ln e. Ln ne demek? Logaritma e tabanında e demek. Cevabı 1'dir. Logaritma 5 tabanında 1. 5 neyin, pardon, 5'in hangi kuvveti 1'dir? Tabii ki 0. kuvveti. O zaman şu arkadaşın cevabı 0. 2 tabanında 2 de 1'dir. 0 eksi 1'den cevabımız eksi 1 olacaktır. Logaritma 3 tabanında 5 ifadesi hangisine eşit değildir? Özellik kullanılıyor. Her iki tarafını e tabanında yazarsak ln 5 ln 3. 10 tabanında yazarsak logaritma 5 logaritma 3 olur. 2 tabanında yazarsak 2 tabanında 5 2 tabanında 3 hala sıkıntı yok. 5 tabanında 7 5 tabanında 3. Ne alaka? Galiba bu yanlış. 1 bölü logaritma 3 tabanında 5. Bir logaritma özelliği ters çevrilirse tabanla tavan yer değiştirir. Tabanla tavan. Neyse artık. Anladınız siz onu. Arkadaşlar yer değiştiriyor. Bu da doğrudur. Ama E şıkkının hiçbir alakası yoktur. Bu olsa olsa logaritma 3 tabanında 7 olur. 3 tabanında 7 de 3 tabanında 5'e eşit olamaz. Yan yana çarpılırsa ne olur logaritmalar? Buradaki arkadaşlar üsleri kullanabiliriz. Nasıl kullanabiliriz? Şimdi. Yani üstleri yer değiştirebiliriz ama buradaki şöyle yapalım. Burada gizli e tabanı var. Tabii bunu görelim. Bunları şöyle yapıyoruz. 27'yi şuraya alıyoruz. Yani şöyle sıradan yapalım. 4'ü buraya alalım. Logaritma 2 tabanında 2 çarpı logaritma 3 tabanında 27 çarpı logaritma e tabanında e olacaktır. 2 tabanında 2 1, 3 tabanında 27 3, e tabanında e'de 1. Cevabımız 3 olacak. 15. sorumuz AB küp olduğuna göre vesaire vesaire bu değer nedir? A'nın yerine B küp yazalım. Kolay yol. A'nın karesi B'nin küpünün karesi olacaktır. Yani B üssü 6. O zaman logaritma B üssü 6 tabanında B. Bunun gizli üssü 1. Cevabımız 1 bölü 6. 10. sorumuz logaritma 2 m ise logaritma 25 nedir? Arkadaşlar burada gizli 10 tabanımız var. Bunu unutmuyoruz. 10 tabanında 2 m'miş. O zaman 10 tabanında 25 nedir? Biz 2'yi kullanarak 25 elde etmeye çalışacağız. Yani 10 var elimizde veya onun kuvvetleri var. Öyle bir işlem yapacağız ki karşımıza 25 çıksın. Mesela 100 bölü 4 25'i verir mi? O zaman bunun yerine 100 bölü 4 yazıyorum. Yani logaritma 100 eksi logaritma 4 olacak. Nasıl ki üstler toplanıyorsa çıkarılır da. Bölme işleminde üstler çıkarılır. Logaritma 100 2'dir. Logaritma 4 de 2'nin karesi biçimde yazılır. 2 başa gelir. Yani 2m olur. 2 eksi 2m Bursa doğru cevap.
Bakın 11 ve 16. sorumuz. 11'e daha yakın mıyız? Yok, 16 daha yukarıda. 16'yı çözelim. Ln a kare b, ln a b, a nedir diye soruyor. Bakın şimdi bölme işlemi çıkarmaya döner. 2 başa gelir. Hızlandıralım işlemi. 2 ln a eksi ln b olacaktır. Eşittir 8. Burası ise çarpma olduğu için toplamaya dönüşür. Ln a artı ln b eşittir 4. Ln b'leri götürüyoruz. Toplarsak 3 tane ln a olur. 12 olur. Çarpı 3 bölü 3 diye geçer. Ln a eşittir 4. Gizli e tabanı. E üssü 4 eşittir a'dır. O zaman doğru cevabımız Adana. Logaritma 2 tabanında 725 değerinin tam kısmı nedir? 2'nin kuvvetlerini düşüneceğiz arkadaşlar. 2'nin 9. kuvveti 2'nin 9. kuvveti 512'dir. 2'nin 10. kuvveti 1024'tür. O zaman 9 ile 10 arasında mesela ne dedik? 9,5 dedik. O zaman tam kısmı çıktı ortaya. Cevabımız 9. 5 üssü logaritma 5 tabanında, pardon, logaritma 2 bölü logaritma 5. Bu ortak tabanda yazılabilir. 10 tabanında bunlar. Şöyle yazabiliyorduk. Logaritma 5 tabanında 2 diye yazabiliriz burayı. 5 üssü logaritma 5 tabanında 2. Logaritmanın başka bir özelliği bu şekilde üstle en üstteki yer değiştirebilir tabanla. Yani 2 üssü logaritma 5 tabanında 5. 5 tabanında 5 1'dir. 2 üssü 1'den cevabımız 2 olacaktır. Ne dedik? Çıkarma işlemi bölme işlemine dönüşür. Logaritma 2 tabanında 3 bölü 24 8'dir. Pardon. Pardon arkadaşlar. Bazen hapşırmam <laughs> geliyor. Hapşırıyorum ve arda arda hapşırıyorum. Bu benim bir özelliğim. Durdurmak zorunda kaldım. Kusura bakmayın. Logaritma 2 tabanında 1 bölü 8. 8 2'nin 3. kuvvetidir ama ters çevrilmiş 2'nin eksi 3. kuvvetidir o zaman. Yani logaritma 2 tabanında 2 üzeri eksi 3. Bu eksi 3'ü başa postalarsak 2 tabanında 2 1 olacak zaten. Bakalım 13. sorumuz. 2 bölü 3 tabanında 18. Şunları ters çevirsek. Yani 1 bölü olduğu için hani buradaki 1 olmasına gerek yok. 2 çarpı logaritma 18 tabanında 3. Artı diğer arkadaş da logaritma 18 tabanında 1 olacak. Şimdi bu 2 buraya gelir. Yani 3'ün üstüne gelir. 3'ün karesi olur. Burası 9 olur.
Yani pardon arkadaşlar. Logaritma 18 tabanında 9 artı logaritma 18 tabanında 2. Burayı 1 yazmışım. Zaten 0 çıkardı. Niye öyle yazdım diye bakıyorum. Toplama çarpmaya dönüşüyordu. Yani logaritma 18 tabanında 18. Bu da 1 olacaktır. İfadesi verildiğine göre x değeri kaçtır diye soruyor. Yine az önce yaptığımız değişken değiştirme, yani üstte başı değiştirme özelliğini kullanacağız. Şimdi buradan 3'ü buraya, burada gizli e var. X'i yukarıya alalım. Yani 3 üzeri ln x artı 3'ü aşağı alırsak 2 çarpı 3 üzeri yine ln x olacak. Eşittir 27. Bir tane iki tane eklenirse 3 tane 3 üzeri ln x eşittir 27. Sadeleştirelim. 9 yani 3'ün karesi. O zaman ln x eşittir 2. Burada gizli e'miz var. X eşittir e'nin karesi olacaktır. Cevabımız C şıkkı. Evet, son soru arkadaşlar. Ben de yoruldum. Artık bugünlük bırakacağım. Son sorumuzu da çözelim. Ln küp kök e logaritma 2 tabanında 64, logaritma 3 tabanında 1 bölü 81. En kolay soru sona gelmiş belki de. Önce köklü sayılar. Burada gizli 1 vardır. Logaritma e tabanında e üzeri 1 bölü 3 yazdık. Logaritma 2 tabanında 64 2'nin 6. kuvvetidir. Artı logaritma 3 tabanında 81 3'ün 4. kuvvetidir. Ama ters çevrilmiş 3'ün eksi 4. kuvveti. Bu 1 bölü 3 başa gelir. 1 bölü 3 çarpı bu 6, yani zaten şunu soruyor bize. 64 2'nin 6. kuvveti. Bunu söylüyor bize. Artı burada da eksi 4 başa gelecektir. Veya 1 bölü 81 3'ün eksi 4. kuvveti diye söyleyebiliriz. Sadeleşir bu arkadaşlar. 2 eksi 4'ten cevabımız eksi 2 olacaktır. Cevabımız Bursa. Arkadaşlar hepinize iyi çalışmalar, hepinize başarılar. Bakın hani yeni nesil sorular var. Bunlar eski nesil. Evet, bunu kabul ediyorum. Ancak yeni nesil soruları yapabilmek için önce bunları anlamanız gerekiyor. Buna lütfen dikkat edin. Bunları anlamadan, yani bu tür örnekleri anlamadan kesinlikle yeni nesil sorulara geçmeyin. Tamam, yeni nesil sorular biraz karışık olabilir, saçma olabilir. Ama yeni nesil soruları tam yapabilmek için önce bu bilgileri bilmek lazım. Bu bilgileri bildikten sonra yeni nesil soruların içinden gereksiz kısımları, metinleri ayıklayacaksınız. Ne yazık ki zorlu. Metinleri ayıkladıktan sonra yeni nesil soru eski nesil soruya dönecek zaten. Hepinize başarılar diliyorum. İyi çalışmalar.